Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle <clears throat> mutfak robotumuzun arızasına bakacağız. Çalışmıyormuş. Fişe takıldığında, çalıştırdığımızda hiçbir hareket yapmıyormuş. Şimdi mutfak robotumuzu bir deneyeceğiz. Bakalım niye çalışıyor çalışmıyor problemine bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi mutfak robotumuzu deniyorum. Evet. Ne olur ne olmaz diye kapağını tutarak bir denedim. Evet arkadaşlar. Herhangi bir hareket yok. Evet. Şimdi içini açıp bir bağlantılarına, kablosuna bir bakalım. Evet arkadaşlar. Mutfak robotumuzun şu anahtar kısmının arka bağlantısı bu şekilde. Buradan görüyoruz ki mutfak robotunun böyle iki tane switch'i var arkadaşlar. Bu switch'lerden bir tanesi şu şuradaki anahtara geliyor. Burada herhangi bir yazı, işaret bir şey kalmamış. Yani bu anahtar ne görev görüyor, niçin kullanılıyor bir şey anlayamıyoruz. Ama şu anahtarı çevirmek de zor. Şöyle Neyse. Arkadaşlar, bu anahtarı şu şekil çevirerek buradaki switch'i şunu çevirerek şuradaki switch'i basık hale getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şunu çevirerek buradaki switch'i basık hale getirmemiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi de burada bir koruma mekanizması var. <clears throat> Şu aparat robotun ne diyelim, kasesi diyelim. Buraya konduğunda şu kenarındaki çıkıntı şuraya geçme yaparak buradaki switch'i basık hale getiriyor arkadaşlar. Bu da nasıl oluyor? Şu kapak kapanmadan robotun çalışmamasını sağlıyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir güvenlik önlemi. Evet, robot üst kapağı şuradan şöyle kapanarak buraya baskı yapıyor. O baskı neticesinde de bu switch basarak kapağın kapandığını anlıyor ve robotun çalışabilmesi için switch voltaja yol veriyor. Öyle diyelim arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi de burada bir anahtar var. Ama bunun ne olduğunu anlayamadım. Herhangi bir şey yok. Resim muhtemelen vardı. Zamanla öyle deterjanla siline siline resim diye bir şey kalmamış. Ne olduğunu anlayamıyoruz. Ama biraz önce robotumuzun çalışmama nedenini anladım arkadaşlar. Robotumuzun çalışmama nedeni şu şey yerinden oynamış ve buradaki switch açık hale gelmiş.
Şimdi bunun bir anahtar olduğunu, buradaki switch'e baskı yaptığını da, burada bir switch olduğunu da buradaki kapağı açınca gördük, anladık arkadaşlar. Kapağı açtıktan sonra buranın şurayı oynatarak basık hale getirdiğimizde robotumuz çalışmaya başladı. Bu aparatların kenarları da arkadaşlar maalesef çok sağlam, dayanıklı değil. Zaman içerisinde kırıldı ve parçası da içeride kaldı. Bir iki yapıştırdık ama böyle oldukça sert yerine olduğu için her yapıştırmamızda tekrar tekrar kırıldı. O yüzden biz de o parçayı orada sabit bırakarak buradaki switch'in basılı kalmasını sağladık. Şimdi tekrar çalışmadığında da bir şekilde şuranın oynadığını ve aşağıdaki switch'in açık hale geldiğini gördük. Şimdi robotumuzu anahtarı kapalı hale getirip robotumuzu bir çalıştırıp videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu nasıl ne anahtarıysa bunu switch'i kapatacak şekilde çevirdik. Şu an kapağımızı da kısmen kapattık. Şimdi 10 anahtarımızı 10 konumuna getirerek robotumuzun çalıştığını görelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi robotumuz çalışıyor. Evet, çalıştır bırak pause tuşumuz da çalışıyor. Bu da niye maksimumdaysa, evet, maksimumda olmayınca çalışmıyor. Bu da gördük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi robotumuz çalıştı. Şimdi şurası şöyle sürekli açılıyordu. Ben de şuraya bir vida attım arkadaşlar. Vidalarımızı burada. Bir tane de burada Buraya da bir vida attım. Şimdi vidalarımızı kapatıp temizliğini yapıp yeniden kullanıma alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir mutfak robotunun tamir işlemiydi. Gördüğünüz gibi birçok tamiri cihazı açıp iç bağlantılarını takip ettiğimizde bulabiliyoruz. İç bağlantılarını takip ettiğimizde anahtar nereye gidiyor, nereden kontak devreyi tamamlıyor, bunları takip ettiğimizde arızayı bulabiliyoruz. Bu bir arıza değil aslında, kullanım hatası. Birisi bir şekilde şunu çevirmiş. Üstünde bir işaret olmadığı için muhtemelen ne işe yaradığını kimse bilmiyor. Sonuçta bu bir şekilde makineyi kilitliyor ve açıyor. O yüzden bir şekilde o çevrilmiş. Böylece kontağı açık hale getirmiş. Kontak açık hale gelince de anahtarlar devreyi tamamlayamıyor. Çalışmıyor arkadaşlar. Kapağı açtık. Anahtara buradan gelen switch üzerinden voltaja yol verdiğini gördük ve onun da açık olduğunu gördük. Onu kapalı hale getirince anahtarlarımız da iş görür hale geldi ve robotumuz çalıştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olarak, beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.